Afrika Uluslararası Kupası. Herkes Premier Lig'de, Almanya Ligi'nde şikayetçi, Fransa Ligi'nde, Türkiye Ligi'nde adamlar vermiş 20'şer milyon euro paralar, bonservisler, her şey. Afrika Uluslararası Kupa. Vuvuzela'dan başka bir şey yok. Sahalar kötü, sararmış sahalar. Zaten futbolcuları seçemiyoruz, hepsi aynı. Kalite yok, bir şey yok. Afrika Uluslararası Kupası niye var abi?
Luyindama'nın futbol hayatı bitti hocam işte.
Ya niye var, niye? Neden var? Kim seyrediyor bu maçları? Ve mesela geçen sene kim şampiyon oldu ben bilmiyorum. Böyle bir maçta izlemedim. Babamın oğlu oynasa da bu final maçını da izlemeyeceğim ya. İzlemeyeceğim. Ne Afrika'sın ne uluslararası kupamışsın sen ya. Şampiyonlar Ligi şeyinde adam Cemal Musiala'yı kaybetti işte. Şampiyonlar Ligi'nde izleyemiyoruz. 20 milyon euro kazansan ne olurdu? Bayern Münih işte. En iyi oyuncun yok. Yalandan yalandan bilmem konfederasyon kupası, yok bilmem neyin kupası. Sırtınızı dayamışsınız sponsorlara. Sakallar iyi. Sakallar iyi. Güzel. Katar'a verdiniz ya. Katar'da ne işi var Dünya Kupası'nın? Gittiniz şimdi Amerika'ya verdiniz. 10 saat saat farkları var. 3 ülkede oynanacak. Yokum ha Dünya Kupası'nda, şimdiden söyleyeyim. Yokum. Maçı da seyretmeyeceğim. Meksika'daki maçı seyretmek istemiyorum kardeşim.